Şimdi önce bunu açtığımız için el ele sıkışan çoraplarımızı deneyelim. Önce kalpli çoraplarımızı çıkartalım. Ve giyiniyoruz. Oldu. Aa, çok tatlı duruyor. Evet, şimdi bunu da kaldıralım. Bunu da Upsi. Bunu böyle. Bakın. üç, iki, bir. Tuttular. Tuttular. Bakın. Bak, bakın böyle. Böyle böyle böyle. Tutturuyorsun. Hop. Tamam, bu çok güzel. Bu ayağımızda kalmaya devam etsin. Şimdi size uzak ışıkları göstereceğim. Bir tane beyaz lastik toka aldım. Sonra bir tane kendime ayna aldım. Ayna ayna söyle bana, bakın böyle akıyor. Onları da göstereceğim. Üç tane mi aldım bundan? Şöyle bir kelebekli bir kolye aldım. Bakın hemen takalım. Kelebek, kelebek. Önce kalpli alacaktım. Kalplinin demiri çıkacak gibiydi. Bu yüzden kelebekli aldım. Upsi, mere upsi, pupsi. Tuttuk. Taktık. Bakın böyle duruyor. Bence gayet güzel. Neyse, devam edelim. Başka ne bakayım? Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Tamam, Rossmann'dan aldıklarım gratis şey bitti. Uzak ışıklar bitti. Sıra Rossmann'a geldi. Rossmann'dan ben en son göstereceğim. Hiç sevmedim ama çünkü. Neyse. Bir tane şampuan. Aynısı. Bakın. Aynısından iki tane değil. Arttırıyorum. Üç tane. Sonra arttırıyorum farklı rengi. Bir tane daha. Böyle dört tane aldım. Şampu kulesi. Ve bunun bu arada ayağı sakatta bakın.
Ve tamamlandı. İşte Allah. Neyse. Tamam. Bunlar da evet güzel. Şimdi biz bunu kenara çekelim. Bir de şey var. Böyle annem kendine almış. Maske. Yüz maskesi. Avokadolu. Şöyle. Böyle bir kutu aldım kendime. Bakalım ne çıkacak içinden şimdi. Ben de bilmiyorum. Bu ne? Bu neymiş? Aa, böyle boş bir kutu çıktı. Bunun içine bir şey mi dolduruyoruz acaba? Bakın böyle boş bir kutu çıktı. Herhalde kendimiz birine bir şey yapıp koyabiliriz diye. Ya da içinde hediye vardı düştü. Bilmiyorum. Ne? Muhtemelen içinde bu vardı. Ve bir adet sticker defteri. Çok tatlı. Bakın. Bir sürü sayfası var. Çok güzel. Bak bu size gelsin. Çok tatlı. Bak. Kitap. Bir de böyle boş bir kutu çıktı. Herhalde benim şey.
Hediye paketi yapmak için o.
Ya da bu bunun içindeydi, bilmiyorum.
Evet, hediye paketi yapmak için çok güzel.
Başka? Bir de böyle garip bir sticker. Bir tane daha ondan. Bir tane daha ondan. Ve bir tane daha ondan. Ve bir tane daha şey var. Of. Bir tane de şey var.
Hmm, çıkartmak için.
Benimkinin. Bu da rahatça çıkartmak için bir şey.
Çok güzel.
Bunlar çok şeffafmış ama. Bir şey olmaz. Sonra bir tane. <gasps> Anne.
Hmm. Yıldızlı plexi.
Demek ki bu, bu şeyleri, stickerları bunlara yapıştırıyoruz. Neyse ben bütün stickerlarımı kullanacağım bunun için. Arkadaşlar benim şöyle bir şeyim var. Ben bundan bir kere almıştım. Bu kutudan değil, daha böyle mininden. Onda sticker, kendi anahtarlığımızı yapıyorduk. Ben ondan bir sürü istedim. Ondan sonra ben onu bulamadım. O yüzden bunu, sonra bunu aldım. Bu çıktı güzel. Sonra <gasps> onun sapı da var. Evet bakın ucunu da buldum. Böyle buraya geçirmelik. Sarı. Sonra Aa, sticker band. Sticker band çıktı iki tane de. Bence güzeldi. Böyle hepsini bir arada toplamayacağım şu anda. Tamam. Evet, bu kadardı. Ya bye bye. Ha, bir de bir şey daha göstereceğim. Rossmann'dan. Arkadaşlar ben şimdi bir tane kutu aldım. İçinden böyle bir kağıt çıktı. Hangisini seçsem diye düşündüm. Ben şu parlayan varmış, gece parlıyormuş. Ben bundan istiyordum. Ya da onun yerine şu da olur. İkisi de aynı zaten. Ve bana ben bunun, bununla bunu istemiyordum. Şu ikisini istemiyordum. Tamam. Bana ne çıktı? İstemediğim çıktı. Ben bunu istemiyordum. Bir de bunu. Gitti bana bu çıktı. Neyse. Üzülmüyoruz. Bay bay.